Merhabalar, ıspanak graten yapıyoruz. Öncelikle bir büyük soğanı yemeklikten bir tık daha büyük doğradım. Bir tane patatesi dilediğiniz gibi küp şekline doğrayabilirsiniz. Sıvı yağ ile soğanlarımızı karamelize olana kadar kavuruyoruz. Bu esnada dilerseniz tuz da ilave edebilirsiniz. Daha sonrasında üzerine patatesleri de ilave edip ikisini birlikte kavurmaya devam ediyoruz. Bu ikili pişti. Bunları fırında yapacağımız için borcama alıyorum. Şimdi ise farklı bir tencerede ıspanaklarımı kavuruyorum. Çok fazla öldürmeden ıspanakları kavurma işlemini tamamlayalım. Bu arada da fırınımızı 200 derece alt üst ayarda açıyoruz ki önceden biraz ısınsın. Ispanaklarımızı da borcama ilave ediyoruz. Şimdi ise beşamel sosu yapalım. 2 yemek kaşığı tereyağımızı tencereye aldıktan sonra eriyince tereyağı 2 yemek kaşığı da un ilave ediyoruz. Unumuzun kokusu çıkana kadar kavurma işlemini yapıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı sütü yavaş yavaş ilave ediyorum. Kıvamının çok fazla sıvı olmaması gerekiyor daha börek tadını alabilmek için gratenden. O yüzden yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve de tuz, karabiber ve muskat rendesi de katıyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum hızlı bir şekilde. Bu esnada ocağımızın altı kısık olmalı. Biraz kıvam bana çok koyu geldiği için çok az bir süt ekledim ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Kaynamaya da başladığı için ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi ise beşamel sosumuzu ıspanakların üzerine döküyoruz. En üstte ise kaşarlarımızı ilave ediyoruz. Ve fırınımıza gönderiyoruz. Daha sonrasında kaşarlar kızarana kadar pişiriyoruz. Ve fırınımızdan çıkan görüntü bu şekilde. Muhteşem bir lezzet, ne diyebilirim ki? Normal ıspanak yemeği de çok güzel tabii ki, çok faydalı. Fakat onun yerine değişik bir tarif arıyorum diyorsanız bence bir şans verebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.